Herkese esenlikler aziz dostlar. Yine ansızın apansız umulmadık ve beklenmedik bir canlı yayında daha beraberiz. Nasılsınız canlar ciğerler, merdivenden kayanlar? Umarım her şey yolundadır. Bir hafta sonu sabahın köründe nereden çıktı bu herif diyeceksiniz. Sabahın köründe aslında çok sevdiğim, saydığım bir abimle ilgili bir rüya gördüm. Dükkanını kapatıyor falan. Ondan sonra e, onunla sohbet ediyoruz bilmem ne derken böyle biraz da hüzünlendim rüyanın etkisiyle. Ondan sonra e, eşim de otuz yıllık mı otuz beş yıllık mı çok eski bir Azerbaycan pop grubunun yeniden bir araya gelişiyle ilgili bir konser videosu seyretti falan. Yani bu böyle bir bugün bir böyle bir nostalji açılışı yaptık falan. Ondan sonra hal böyle olunca bir de dünden beri işte bir Kürtçü arkadaşla Twitter'da tartışıyorsun. Kim gelmiş bakayım? Lucas dostumuz gelmiş. Hoş geldiniz Lucas dostum. George. Ondan sonra e, ya dedim böyle böyle işte biz çok eski bir halkız, biz şöyle bir halkız, bir, ya iyisiniz, hoşsunuz bir şey demiyoruz ya. Yani lan kirve oluyoruz yani sizinle. Kız alıyoruz, kız veriyoruz. Benim oğlumun kirvesi Kürt bir abim efendime söyleyeyim. Bunu telaffuz etmek çirkin işte ben Kürtlerle şöyle falan. Sanki öyle deyince onu küçümsüyormuşum ikinci sınıf falan biri. Bak ne güzel işte layık görünüyor. Böyle bir şey yok. Yani etle tırnak diyoruz. Evlendik, kız aldık, kız verdik diyoruz. Seviyoruz, seviliyoruz, bir aradayız. Hepimiz büyük Türk bayrağının, efendim söyleyeyim, Türk gelincik tarlasının birer üyesiyiz diyoruz. Daha ne kadar sevgi ifadesi söyleyebiliriz. Ee, şimdi sevgi ifadesi kullanabiliriz, özür dilerim. Ondan sonra işte böyle olunca birdenbire aklıma, birdenbire değil aslında yani ne zamandır aklımda olan e, bir şey, bir ifade geldi, bir cümle, e, bir fikir geldi. O da şu. Şimdi aziz dostlar, Kürtçülerin Kürt ya da Türk demesiyle bizim Kürt ya da Türk dememiz arasında bir fark var. Şimdi Kürtçülerle yaptığımız tartışmalarda işte e, hep ortaya dönüyor, dolaşıyor, ırk fikri geliyor. Ondan sonra ırk merkezli bir düşünce geliyor. E, ırk kavramı geliyor. İşte o zaten Türk değil. Onun anası şöyle, onun babası böyle, onun eniştesi Kürt, onun eniştesi Ermeni, onun dayısı bilmem ne falan <laughs> filan gibisinden cümleler sarf edilmeye başlıyor. İşte mesela Selahattin Eyyubi ile ilgili bir tartışma yaşıyorduk filan. Onun diyor işte kardeşleri böyleymiş ama diyor anası Kürtmüş diyor filan. Şimdi burada özetle şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Her topluluğun kimliklenme bilinci, kimliklenme şekli ayrıdır. Her toplum kimliğinde ayrı bir anlayışı yansıtır. Tamam. Şimdi e, Kürtçülerin anlat-, söylediği anlamda Kürt kimliği tamamen ırki homojenite, ırki aynılık, ırki benzerliğe dayanır. Başka da bir ölçü yoktur. Bu ırki benzerlik, ırki homojenite, ırki aynılık kan bağıyla takip edilir. Bir Kürtçünün bundan başka savunabileceği ölçü yoktur. Diyeceksin sen bunları evvelden de söyledin. Ama şimdi, şimdi söyleyeceğimi daha önce söylemedim sanırım. Milletleşmiş bir toplumun üyesi ise milletleşmiş bir toplumun üyesi ise başka bir şey anlar. Mesela, gerçi Almanlar e, ilk dönemlerinde böyle anlamamışlar ama sanırım şimdi artık öyle anlıyorlar. Çünkü entegrasyondan bahsederek efendime söyleyeyim, kendi işlerindeki Türklere, Bulgarlara, e, başka milletlerin mensuplarına kendi kültürlerini aşılamaya çalıştıklarına göre durum biraz değişmiş. <clears throat> Bir millet mensubuna göre ise kimlik anlayışla ve bilinçle oluşur. Yani soyut bir şeydir. Kimlik bizim için bir anlayış ve kavrayış biçimidir. Dünyayı algılama biçimidir. Dünyayı yorumlama biçimidir. Bir düşünüştür. E bu böyle bir şey yok canım işte, yani soyut bir şey sonuçta. Başka bir şey gelir, başka başka biri gelir bana zorla kafama Kalaşnikov'u dayayıp da böyle düşün derse benim düşüncem değişir mi? Evet değişir ve o zaman yok olursun. Tamam mı? İşte <clears throat> mesela şunu söylüyorlar, diyorlar ki dünkü tartışmamızda Twitter'da bir arkadaş şunu söylüyor. Ya dedi o kadar dedi kadim uygarlıklar nereye gitti dedi. Ne dedi bir anda ortadan mı kalktı dedi. Şimdi değerli arkadaşımızın kadim uygarlıklarla ilgili fikri o kadim uygarlıkların ırk olarak devam ettiği yani. Olabilir. Elbette insanlar bir anda dünyadan buharlaşıp gitmez. Sorun şu. Artık Hitit diye bahsedebileceğimiz bir şey yoksa Hitit neden oluşuyordu diye sormamız gerekir. Hitit dediğimiz şey, Urartu dediğimiz şey, Frigya dediğimiz şey bir anlayış, kavrayış, yaşayış, düşünüş, algılayış biçimiydi. O biçimler ortadan kalktığı zaman onları besleyen, onları yaşatan insanlar da ortadan kalkmış oluyor arkadaşlar. Çünkü onu sürdüremiyorsunuz. Demek ki bir topluluğu, bir toplumu yaşatan şey ya da sürdüren şey, milletleşmiş bir toplum için bahsediyorum tabii, bunu da söyleyeyim. Milletleşme aynı zamanda toplumlaşmadır. Toplumlaşmanın siyasi, kültürel, efendime söyleyeyim, e, ortaya çıkışı, belirişi de uluslaşmadır. Ya toplumlaşmış bir insan beraberliğinde diyelim, beraberlik ortak anlayışla sürdürülür. Ortak kavrayışla, ortak bilinçle, ortak algılayışla, ortak dille, ortak anlatışla sürülür. Ortak ifade etme ile sürdürülür. Dolayısıyla Bu dediğim gibi toplumsal beraber, yani toplumlaşmış <clears throat> insanlar için söylüyorum. Uluslaşmış insanlar için söylüyorum. Çünkü o aşamaya gelmenin sebebi nedir? O aşamaya gelmenin sebebi şudur. <clears throat> Toplumlar büyük insan beraberlikleridir. Uluslar büyük insan beraberlikleridir. Nasıl olur? Bir defa nüfusu çoktur. Dolayısıyla o nüfusu bir arada tutacak bir bilinç lazımdır. İnsanlar bilinçleriyle bir arada dururlar. Irklarıyla ya da e, genetikleriyle, kanlarıyla bir arada durmazlar. O bile şöyle bir şeydir, onu söyleyeyim size. Irk ayrılığı, gen aynılığı, aynılığı, kan aynılığı da gene insanın soyut olarak ona verdiği değerle bir değer ifade eder. Yoksa kanı algılamadan, kana bir değer atfetmeden, kana bir değer izafe etmeden kanın da bir değeri yoktur. Dolayısıyla bir insanın mensubiyetinden o insanın kanını anlıyorsanız yanlış anlıyorsunuz demek. Çünkü o insanın kanında, geninde, ırkında ne olursa olsun kavrayışı, dünyayı algılayışı, konuşma biçimi, bilinci, varoluşu Türkse, Türkçe ise o insan Türktür. O yüzdendir ki içimize gelen yabancı futbolcuları bile, yabancı futbolcuları bile derken doğma büyüme buralı olmayan, e, ana dili Türkçe olmayan, başka bir bayrak altında doğmuş futbolcuları bile bir müddet sonra bizim içimizde yaşarken artık Türk kabul ediyoruz. Kanları Türk olduğu için Türk kabul etmiyoruz. Kavrayışları, düşünüş biçimleri, algılayışları, konuşma biçimleri, sevgileri, dünyayı algılamaları, algılayışları Türkçe olduğu için onları Türk saymaya başlıyoruz. Kendiliğinden oluyor. Zorlama bir şey değil. Anayasa emrettiği için öyle olmuyor. O yüzdendir ki Türkiye'deki işte Kürtçülük e, akımı, Kürtçülük anlayışı bize bu kadar tuhaf geliyor. Yani değil mi? üç dört sene kalan bir yabancı futbolcuyu Türk yapan, kendinden bilen anlayış, içinde bin yıldır, bilmem kaç yüzyıldır beraber yaşamış, ayrılmamış, tamam mı? Ondan sonra ayrıştırılmamış bir grup insanın efendime söyleyeyim biz Türk değiliz demesini tabii ki garipsiyor. Nasıl değilsin ya, benim gibi konuşuyorsun, Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı tutuyorsun. Benim küfürlerimi edebiliyorsun. Benim dilimin argosunu biliyorsun. Bizden birine aşık oluyorsun. Biz, biz birbirimize aşık olabiliyoruz, evleniyoruz, aile kuruyoruz, kirve oluyoruz. Bunları hepsini yaparken biz ne, ne düşünüyoruz? Yani işte e, efendime söyleyeyim onun ırkı bu mu, bunun ırkı bu mu diye soruyor muyuz? Böyle bir şey ayıp sayıyoruz.
Çünkü biz artık o aşamayı geçmişiz. Bütün milletlerde de böyledir. Yani milletler artık geriye dönük olarak e, etnisite, ırk, kan bağlarını sorgulamaz. Bu ayıptır. Yani, ve artık şu aşamadan sonra da suçtur. Tamam? Bu sorgulanmaz. Hele buna dayalı e, kim gelmiş? Uraz dostumuz gelmiş. Günaydın dostum. Hoş geldiniz. Hele buna dayalı siyaset, egemenlik iddiası kurmak falan zinhar. Zinhar çok ciddi vatana ihanete varan suçtur. Yani hiçbir Amerikan vatandaşı artık etnisitesiyle, hatta ulus kimliğiyle Amerikan kimliğine rakip olmaya kalkamaz. Bulunduğu yerde kendi kimliğiyle bir egemenlik bölgesi yaratmaya falan kalkamaz. Hele silahlanmaya, hele isyan etmeye falan kalkamaz. Orada adamı yok ederler yani. Tamam. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi uluslaşamamış e, topluluklarda ya da toplumlaşamamış topluluklarda efendim söyleyeyim, kimliklenme somut şeylere dayanır. Böyledir çünkü e, nüfus azdır, e, somut bağlılıklar daha takip edilebilirdir ve e, küçük toplulukların kültürü soyut değerler, e, soyut normlar, hayaller, ülküler, efendime söyleyeyim, e, üretmeye müsait değildir. Onlar küçük kültürdür. Bu böyledir yani. Bu benim yap, benim e, ürettiğim, benim uydurduğum bir tabir değil. Küçük kültür, büyük kültür tabirleri sosyolojide kullanılan tabirler arkadaşlar, terimler. Şimdi dolayısıyla büyük bir kültürün insanlarını silah tehdidiyle, bugün Kürtçülüğün yaptığı o. Ne diyor? Bebek katili Apo. Dağdakiler olmaz, siz orada üç gün dayanamazsınız diyor. Üç ay dayanamazsınız diyor. Neyse işte üç vakit dayanamazlar. Şimdi büyük kültür sahibi, medeniyet kurmuş, devlet kurmuş, kardeşlik bağları oluşturmuş bir e, millete şey diyemezsiniz. İnsanlar ırklarına dönsün, insanlar genetiklerine dönsün, insanlar ırklarına ve genetiklerine göre kimliklendirilsin diyemezsiniz. Çünkü büyük kültür sahibi, büyük bir e, ulus devletini buna göre kurmaz, kurmamıştır. Bütün devlet düzenini insanların sözüm ona etnik, ırksal kökenlerine göre tekrar düzenleyemeyiz. Kimse kusura bakmasın. Bunun için silah çekiyorsanız silahla ce- cezalandırılırsınız. Yani su testisi su yolunda kırılır. Arkadaşlar olay budur. Demek ki e, toplumlar toplumlar gelişmişliklerine göre topluluklar ya da toplumlar, e, toplum derken e, topluluğun bir üstünü, yani cemaatin üstündeki cemiyeti anlıyoruz. Kapalı toplumlar yapılarını somut benzerliklere dayandırır. Bu benzerlikleri sürdürerek bir arada olmaya çalışır. Etiketlerini, kimliklerini buna dayandırır.
Tamam. Toplumlaşmış e, beraberlikler, e, uluslaşmış e, toplumlar ise beraberliklerini bilinçlerine dayandırır. Kavrayışlarına, anlayışlarına, dillerine e, dayandırır. Ve o bilinci, o kavrayışı sürdürmeye çalışır. Bugün Türk düşmanlığı Türkiye'de Türklük bilincine saldırıyla yapılıyor, dikkat ederseniz. Yani, e, şimdi uluslaşamamış insanlar, bir takım insanlar Türklere sen Türk değilsin ki zaten falan diye geriden geriden bir takım lafları diyorlar. Kardeşim o senin bilincin. Ben o bilinçte değilim. Devletimi o bilinçle kurmadım. Devletimi ırksal beraberlik, ırki aynılık, genetik devamlılık esasına göre kurmadığım için sen geriden geliyorsun. İlkel bir şeyler söylüyorsun. Beni de ona çekmeye çalışıyorsun. Bilmem anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Evet, umarım meramımı anlatabilmişimdir. Lucas yayını beğenelim demiş. Çok teşekkür ederim. Şahin Bey çok teşekkür ediyorum. Böyle ansızın apansız ummadık, beklemedik yayınlar yapınca bazen yayın kaçırılabiliyor. Keşke daha önceden duyuru yapabilseydim. Ee, ama umarım meramımı anlatabilmişimdir arkadaşlar. Demek ki kimliklenme, e, kimlik sahibi grupların diyelim e, gelişmişliklerine göre, gelişme seviyelerine göre meydana gelir. İlkel gruplar e, ilkel ölçülere göre kimliklenir. Daha gelişmiş gruplar bilince, akla, kavrayışa göre e, kimliklenir. Evet. Meramım budur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir kere daha e, bize bu güzel ulus devletini, bu medeni devleti hediye eden Atatürk'e teşekkür ediyorum. Tanrı Türk'ü korusun. Ne mutlu Türk'üm diyene, Türk övün çalış güven. Bir Türk dünyaya bedeldir. Yüksel Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. Ey Türk, titre ve kendine dön. Türkiye, Türklerin de diyorum. Hepinize iyi günler, iyi şanslar diliyorum. Hoşçakalın.